Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün son günümüz. Şöyle e, bir tur yapalım dedik ama e, faytonla değil. Böyle üç tekerlekli motorlar var. Onlara bindik. Şu, şu şekilde motorlar. Otele dem- dönmeden önce dedik birazcık etrafta dolaşalım. Are we taking a small tour around, right?
Yeah. Fadil. Hai. Mama naik becak. Fadil.
Normalde bunlar motor değil, eskiden bisikletliydi. Halen bisikletli olanları var. Şurada mesela gördüğünüz gibi bisiklet.
Becak.
Tabii birazcık fazla e, şey sallanıyor.
Kamu lagi apa?
Tabii bisiklet zor oluyor. O yüzden şey yapmışlar, motor takmışlar.
Kamu iti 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 iti
Böyle
iti iti mana iti?
birazcık çok eski Yogyakarta'nın sokaklarını dolaşalım dedik.
Hmm, kamu naik becak. Iti mana iti? Iti mana iti? Iti.
Evet, bakın şu şekilde bisikletli
Yaudah ya, nanti mama telepon ya.
ucuz yollu ulaşım.
Bye bye. Ma, aku naik becak. <laughs> Naik becak. Naik becak. Hah? Aku naik becak.
Oh iya, di sana masih ada beca ya.
Iya. Ya udah. Iya, ntar tak antar, ntar dulu. Habis ini. Iya, Maya. Ya, Ma. Assalamualaikum.
Darling, are we going to hotel?
No?
Uh, this is the street of hotel.
Yeah.
Ah, from there we will have a ride on that street, right? Huh?
Şimdi buraya yakın mesafede bir tane havaalanı var. Ee, fakat yeni bir havaalanı yaptılar. Büyük bir havaalanı, uluslararası havaalanı. Ee, bayağı da gelen turistler var buraya. Ee, tabii havaalanı kırk kilometre uzakta. Dolayısıyla dışarıya doğru şimdi şehir e, genişliyor. Endonezya'da sokaklar böyle. Bir araba gidiş, bir araba geliş. Yanları da böyle bir şeyler park ettikleri vakit yemek arabaları veya motosikletler, arabaların geçmesi oldukça zor oluyor. E
One.
He?
Later, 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 later.
He?
I will.
Later?
We will, we will put this one.
Ha. Şimdi e, bir şeyler almıştık tatlı niyetine. Onları bırakalım. Ondan sonra dolaşacağız. Evet. Arabamız şöyle.
Nanti kita muter-muter dulu boleh?
Eh, mau putarnya kemana?
Kemana enaknya? Alun-alun apa?
Alun-alun. Terus tujuannya mau putar aja.
Putar aja.
Putar aja. Putar alun-alun itu.
Evet, neyse ben şimdi videoyu burada sonlandırıyorum. Sonra devam ederim.